Herkese merhabalar AndroKlinik'ten. Bugün şimdi yurt dışından gelen bir hastam var kliniğimde. Kendisine öncelikle hoş geldin diyorum. Penis büyütme işlemiyle alakalı bizden bilgi sahibi olmak istedi. Ameliyatsız penis kalınlaştırma işlemiyle ilgili. Biz de ona bu işlem hakkında detaylı bilgiler aktardık. Dolguyla penis kalınlaştırma işlemiyle ilgili. Çünkü daha önceki videolarımızdan da takip etmişsinizdir. Bu çok son dönemde popüler bir uygulama. Erkeklerin birçoğu bu uygulamadan yararlanmak istiyor. Çünkü ameliyathaneye girmesine gerek kalmıyor. Herhangi bir büyük cerrahi müdahaleye biz hastayı aslında yönlendirmiyoruz. Sadece penisinde incelik problemi olan hastalarımıza dolguyla kalınlaştırma öneriyoruz ve bunu da lokal anestezi altında kendi kliniğimizde yapıyoruz. Şimdi hastamızın hazırlıklarını tamamladık. Birazdan işleme başlayacağız. Ben çok kısa dolguyla ilgili de bilgi vermek istiyorum size. Aslında birçok noktada, yani tıbbın birçok noktasında da kullanılan özel bir dolgu malzemesi bu. Hyaluronik asit içeren ve vücuttan su çekerek de, yani biraz da kendi içine, daha doğrusu su tutarak da bulunduğu bölgeye hacim veren özel bir dolgu malzemesi bu. Şimdi biz işlem öncesinde özellikle çok kuvvetli, hastamızın hiç ağrısının da olmayacağı özel bir lokal anestezik krem kullanıyoruz. Yani bu kremle aslında önce penisin etrafını tamamen uyuşturuyoruz. Yaklaşık bu yarım saat kadar sürüyor. Ondan sonra da enjektörlerimizi hazırlıyoruz. Tabii ki steril bir boyanma aşamasından sonra da buradaki enjektörlerimizin içerisindeki dolguyu peniste cilt altı dokuya enjekte ediyoruz ve penisin gövdesine yavaş yavaş masaj yaparak onu da çok güzel bir şekilde yayıyoruz. Birazdan işleme başlıyoruz. Evet, işlemimizi bitirdik. Yaklaşık 20-25 dakika kadar sürdü dolguyla penis kalınlaştırma işlemimiz. Hastamızda her biri 1.2 mililitre dolgu içeren enjektörlerden, dolgularımızdan toplamda 8 enjektör kullandık. Yani yaklaşık 9.6 mililitre bir dolgu malzemesi kullanmış olduk. Şimdi hastamıza bol miktarda su içmesini önereceğiz. Aynı zamanda penis etrafına da bir miktar masaj yapmasını önereceğiz. Biz biliyoruz ki yerleştirdiğimiz dolgu kendi 3 katına kadar çünkü su çekebiliyor ve orayı hacimlendirebiliyor. Bu sayede hastamızda çok iyi bir sonuç bekliyoruz açıkçası. Şu anda da zaten bu 9.6 mililitrenin verdiği etki bile peniste etrafında iyi bir kalınlaştırma olarak kendisini gösteriyor. Ama özellikle 10 gün sonra 15 gün sonra hastamız çok daha iyi bir sonuç görecek. Genel anlamda bilgi vermem gerekirse tüm çevre uzunluğunu hatta konuşacak olursak dolgu ile penis kalınlaştırma işleminde 4 ila 6 santime kadar tüm çevre uzunluğunda bir artış yakalayabiliyoruz. Bu bizim için çok avantajlı bir uygulama çünkü hastamız şu anda işlemi bitti. Kendisine de geçmiş olsun diliyorum. Birazdan normal günlük hayatına devam edecek çünkü. Bu böyle sizi çok günlük hayattan alıkoyacak bir işlem değil. Sadece günübirlik bir uygulama. Eğer siz de gerçekten penisinizin ince olduğunu düşünüyorsanız, sadece kalınlaştırma talebiniz varsa, yani penisinizin daha hacimli olmasını istiyorsanız bu işlemden yararlanabilirsiniz.